Arkadaşlar, herkese BİLENİUM kanalından iyi hafta sonları dilemek istiyorum. Bugün Türk Traktör hissesini bir inceleyelim, bakalım neler söyleyebiliriz. Kısa bir analiz yapmaya çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane çizgi çizdim. Hatta renk renk belirtelim bu çizgileri. Şunu kırmızı yapalım. Şunu şöyle yeşil yapalım. Zaten şunu da yine mavi, koyu bir mavi renk yapalım şöyle. 3 tane önemli çizgi çizdik arkadaşlar hissede. Anlatalım bu çizgileri nelerdir. Bu üstteki kırmızı çizgi alt taraftaki Temmuz ve Ağustos ayında yaptığı yükselişlerde geçemediği ve çok sınırlı sayıda şekilde dokunduğu ve kapanış yaptığı hissenin ve yukarıya doğru olan yönlenmesiyle birlikte dikkat ederseniz 4 Ocak tarihinde de bu noktaya dokunduğu, 197-198'li seviyelerden dokunduğu, yine burayı geçemediği bir çizgi olarak şu an için aklımızda kalsın. Kırmızı çizgi. Yeşil çizgi ise Mart ayından beri yaptığı yükseliş kanalı hareketi. Onu da şöyle çizelim. Kabaca. Şöyle çiziyorum. Bu ise ve bu kanal hareketinin üst kısmı da yaklaşık şu ise, şu bölge ise diyelim. Yaklaşık çizdim. Dikkat edin. Ve bu kanalı açtığı noktadan itibaren hisse sert hareketler yapmışsa ve bu sert hareketlere bir yerde verdiği destekleri dikkat edin. Şunları çizelim ki iyi anlaşılsın fırçayla. Şu nokta bir tanesi. Şu nokta arkadaşlar. Ve şu noktalar orayı geçemediği. Buradan çizdiğim bir çizgiyi de yeşile belirttim. Alttaki şu mavi çizgi ise yine bizim ana destek yükseliş kanalındaki çizgimiz. Şimdi hissede yaklaşık bu ne 28 Aralık. 28 Aralık'ta 160 seviyelerdeyken 198'li 200'lü seviyelere yaklaşmış yaklaşık bir hafta içerisinde arkadaşlar. Sert bir hareket göstermiş ve bir 98'lerden sonra bir satış baskısıyla haftayı 184 TL seviyesinden kapatmış Türk Traktör hissesi. Şimdi baktığımızda üstteki kırmızı çizginin önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Yani hissede üst banda geçebilmesi için öncelikle bu kırmızı çizgiyi geçmemiz lazım ve bunu zaten bu hafta içinde yine denemiş ve geçememiş. Ve ayrıca alttan çizdiğim şu yeşil çizgiyi de önemli. Kırmızı ve yeşil arasındaki hareketleri daha belirleyici olacak yukarı yönde. Bu yüzden yeşil ve kırmızı bant arasında bir yerde hisse kendisini dengelemeli diye düşünüyorum. Ama şu an için bu da mümkün olmamış bu hafta kapanışı itibariyle kendini belirttiğim tam yeşil çizginin, dikkat ederseniz şurayı biraz büyütelim, üst sınırına getirmiş dün itibariyle, fakat buradan gördüğü yine satış baskısıyla tekrar aşağı yönde kapatmış durumda. Şu an için hissede şu şekilde bir kabaca çizsek yeterli olur. Şöyle bir çizgi. Şunu şöyle yapalım. Altlardan gelen, hatta şuradan gelen bile diyebiliriz ona. Ki bu daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Evet. Şu nokta tam. Şu nokta. Evet. Şimdi eğer hisse aşağı yönlü trendini sürdürecekse geleceği ilk destek noktası şu alttaki gösterdiğim küçük mavi olan çizginin trendidir. Yani hisse şöyle çizelim şöyle bir renkle. Şu şekilde şu noktaya gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. 1 veya 2 gün içerisindeki bu nokta yaklaşık 175'ler ve 176'lar seviyesi olacaktır. Alttan gelen şu dar kanalın destek çizgisi düşüşler için. Burayı aşağı yönlü tekrar kırmaya çalışırsa ve buranın altında birkaç günlük kapanış yaparsa geleceği temel nokta az önce belirttiğim şu çizgiyi hatta uzatalım biraz ve tekrar fırçamızı alalım. Şu ana yükseliş trendi destek noktasına kadar inebilir arkadaşlar hissemiz ki bu noktalarda takribi 165'ler 166'lar seviyesi olacaktır. Bu şekilde çizdiğimiz bir formasyon hedefine doğru ilerliyorsa ise. Fakat az önce de belirttim, şu alttan gelen kanaldan bir veya iki kez, üç kez dönmüş. Yine dönemez mi? Dönebilir tabii ki. Bu sefer de tekrar yönünü yukarıya doğru kaldıracaktır hisse arkadaşlar. Ki burada da ilk önemli, şunu uzatalım şöyle biraz. Evet. İlk önemli direnci ise 200'ler seviyesi bu sefer olacaktır. Çünkü bu alttan gelen yeşil üzerindeki hareketleri sert oluyorsa eğer 200 şu çizdiğim yeşil çizginin üst bandındaki noktası 200 TL'ler gibisinden bir fiyat gösteriyor bana. Zaten 200 TL'lerin üzerindeki fiyat hareketleri bizi tekrar şöyle uzatayım.
Tekrar çizelim şeyimizi, fırçamızı. Yaklaşık 210'lu seviyelere kadar taşıyacaktır ki 210'lu seviyelerden sonrası zaten bu üstte belirttiğim alttan gelen kırmızı direncin kırılmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Ki 200 ile 210 aralığında eğer kuvvetli hacim oluşursa hissede, Türk Traktör hissesinde hisse kendini çok daha yukarılara atabileceğini düşünüyorum. Fakat altta da az önce belirttiğim gibi ilk önce destek noktamız 175 veya 176 seviyesi, daha sonra da destek noktamız 165-166 seviyesi olacaktır arkadaşlar. Ayrıca şöyle alttan gelen bir nokta daha çizersek şu şekilde kabaca yine bir ara direncimiz olabilir. Az önce bahsetmiştim ya, 176'yı kırarsa 165'e kadar düşer. Arada da bir destek direncimiz daha var. Bu da 172'lerden geçmekte yaklaşık kabaca. Yani sıralı olarak 176, 172 ve 165 seviyeleri destek konumunda olmayı sürdürecek Türk Traktör hissesinde. Yukarı yönlü hareketlerde de şu an için eğer az önce bahsettiğim desteklerden birinden yukarı doğru sekerse 200'ler seviyesi önemli bir direnç noktası olacaktır. 200'ler sonrasındaki 210, 211 hareketi çok önemli. Eğer bu hareket üzerinde kalıcılık sağlayabilirse ve yüksek hacimle birlikte iyi bir alış iştahı doğurabilirse hissede yukarı yönlü potansiyele önünü açacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. İndikatörlere bakalım. Bir değişiklik veya sapma var mı? Şu an için gördüğüm kadarıyla yükselişlerde de düşüşlerde de dikkat ederseniz uyumlu bir MACD var ve MACD yukarı yönlü hareketini sürdürmekte. Son şu düşüş hareketiyle birlikte üstten gelen tepkiyle birlikte yönünü aşağı çevirmiş ama tam teyiti alması için şu noktaya kadar geliyor olması lazım diye düşünüyorum. MACD hareketi eğer onay alırsa tekrar şöyle gösterelim arkadaşlar. Şu noktalardan eğer şöyle gelip değer ve buradan tekrar bir yukarı hareket sergileyecekse zaten bir yerden dönmesini bekleriz ki bu yerlerden en başlıcası az önce de belirttiğim 177 veya 176 seviyesi önem kazanacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar TTRAK hissesini analiz etmeye çalıştık. Umarım faydalı bir eğitim çalışması olmuştur. Çizgilerin ne kadar önemli olduğunu umarım anlatabilmeye çalışıyoruzdur. Umarım sizler de bir şey öğreniyorsunuzdur diye düşünüyorum. Amacım sizlere faydalı olmak. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi ve beğenilerinizi bekliyoruz.